Alo.
Ne yapayım?
Sercan.
Oh abicim. Çay ver içelim, ver.
Sen ayakta uyuyorsun sen ya.
Abi ben dün gece hiç uyumadım ki ya. Koltukların üstünde böyle iki büklüm kaldık. En fazla 2 saat uyumuşumdur ya.
Eve gitseydin, dinlenseydin, uzansaydın biraz.
Yok ya, şurada aşağıda sahilde Reyhan'la bir kahvaltı yaptık. Ona dersi varmış, onu okula getirdim işte. Ben de belki bugün erken çıkarım.
Ya bana bak, siz tek tekken iyisiniz de böyle yalnızken. Yan yana gelince bir şaşkınlaşıyorsunuz, onu biliyorsun sen he mi?
Kim, Reyhan'la mı?
Ya Reyhan'la.
Ya yok abi ya. Reyhan'ın yüzünden. Ben normalde çok şaşkın bir insan değilim öyle yani. Da işte Reyhan'la yan yana gelince benim kafam gidiyor böyle işte. Farkındayım onun.
Ya. Oluyor evet. Yani başta böyle bir dengesizlik falan olur, ondan sonra geçer. Ona heyecan diyoruz biz.
Şu an çok heyecanlı görünüyorum değil mi?
Ya çok uykusuz.
Evet.
Aa, kantinci.
Kantinci mi?
Biz tanışıyor muyuz? Niye bu samimiyet? Ya senin burada ne işin var ya, zaten dedikodu malzemesi olduk iyice.
Kantinciler de okur. Sevinç galiba Sabri'yle buluşmaya gitti. Bir telefon geldi. Bu bir heyecanlandı. Yanımda rahat konuşamadı falan. Sonra bir bahane uydurdu. Gitti.
O zaman senin ne işin var burada? Peşinden gitseydin ya, fotoğraf çekseydin, aldatma delili.
Ya aslında ben bunu düşündüm, düşündüm, taşındım böyle bir. Dedim niye takip etmiyorum, takip edeyim. Ama sonra böyle bir tuhaf hissettim kendimi ya.
Nasıl tuhaf?
Ne bileyim işte böyle kötü hissettim, anlasana.
İyi de delil bizim ayağımıza gelmez ki. Bizim iz sürüp delil toplamamız lazım. Ya sen ne yapıyorsun orada, bir şey söylesene.
Ya bir dakika tamam düşünüyorum. Zihnimi meşgul etme, bulacağım bir yolunu.
Allah Allah, sen de benim kitabımı meşgul etme lütfen ya.
Ya versene şunu, bir cümleye takıldım. Tövbe tövbe.
Düşünmüyorsun, dalmışsın kitaba. Oho bak böyle dalarsan vurgun yersin, vurgun.
Ya ben belki konudan konuya atlayarak düşünüyorum kafamda. Sana düşünüyorum diyorum. Niye inanmıyorsun ya?
Düşünme, eyle, eyleme geç, icraat et. Ya Sevinç Sabri ile buluşacak diyorsun. Hala buradasın böyle kafanı masaya gömüp oturuyorsun ya.
Hı. Ya pardon. Arkadaşlar tartışacaksanız dışarıda tartışın lütfen. Burası kütüphane, yapmayın.
İşte bilmiyor ki, bilmiyor ne yapsın. Sonuçta o kantinci, kütüphaneci değil yani.
Arkadaşım, boş bulunduk herhalde. Yoksa biz de biliriz kütüphane adabını yani. Ben buradaki bütün kitaplara hakimim. Mesela hiç bakmadan rastgele bir kitap alıyorum buradan. Neymiş? Rönesans. Nedir Rönesans? Bir kere kafadan 15. yüzyıl, tamam mı? Efendime söyleyeyim, matbaanın bulunuşu. Bazı gizli bilgilerin açığa çıkması ve onların farklı bir felsefeyle yorumlanması olayıdır. Budur yani. Anlatabiliyor muyum? Tekrar kusura bakma. Ve söylüyorum yani. Hangi kitabı alırsan. Ben de. Ne çağırarsan var bir cümlem. Olur bir şeye sıkışırsınız. Ben buradayım. Görüşeceğiz. Kendine iyi bak, okey?
İşte okumuş adamın hali başka oluyor yani sonuçta. Sessiz ol. Aa.